Sen farkında değilsin oğlum. Yüzün çökmüş ve sesin çıkmıyor. Farkında mısın? Otur, bitkinsin. 2 dakikaya pirinç patlar, sonra poz çalışmasına geri dönelim. Geç abi otur yerine. Otur oğlum otur. Lan oğlum moralin bozulmasın senin için diyorum. Biraz pirinç patlağı ye, kendine gel, sonra alacağım seni. Emre'nin koltuk altı kötü durumda. Diğerinde de var. Bozmayın pozu ya. Bir 10 saniye 15 saniye pozda kalın ya. Oğlum bele bak. Görüyor musun? Maşallah çok güzel. Çok güzel. 5 saniye daha kal, bırak. Enis yumruklar içe. Bunlar öne. Geri at. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yeni bir poz çalışma videosuna hoş geldiniz. Bugün ofiste bir kahvaltı yapalım istedik hep beraber. Yurt dışından yarışmadan yeni geldik. Gülşah Pro kart aldı. Şimdi ofiste hep beraber hiç birlikte kahvaltı yapmadık uzun zamandır. Birlikte bir kahvaltı yapalım istedik. Buradan da şimdi Halil'in spor salonuna poz çalışmaya geçeceğiz. Yarışmacılarımızla çay içip 5 dakika içinde hareket edeceğiz. Orada görüşürüz. Sıradan gidelim. Her şey yolunda mı? Yüzün öyle demiyor da ama <laughs> öyle olduğunu. Bugün ikinci günüm mü? Keşke bugün karp günü yapsaydık. WhatsApp'tan yazsaydın bana, bugün karp aldırsaydım sana. Sorun yok. En kötü pirinç patlağı falan alırız bugün gerekirse. Enerjin yetmeyecektir çünkü pilin bitik duruyor.
Dayanırım diye herhangi bir sıkıntı yaşam.
Baktık olmuyor, pirinç patlağı alırsın bugün. Bugün karbonhidrat günü yaparsın, yarın sıfır yaparsın, tamam.
Tamam hocam.
Sen farkında değilsin oğlum. Yüzün çökmüş ve sesin çıkmıyor. Farkında mısın? Otur, bitkinsin. 2 dakikaya pirinç patlar, sonra poz çalışmasına geri dönelim. Geç abi otur yerine. Otur oğlum otur. Lan oğlum moralin bozulmasın senin için diyorum. Biraz pirinç patlağı ye, kendine gel, sonra alacağım seni. Olmazsa çözeriz onu. Tamam dur bakalım. Zaten temizdir senin beslenmen de her türlü. Bugün dayanamazsan karbonhidrat aldırırım sana, tamam.
Tamam hocam. Benim de mayoyla ilgili bir sıkıntım vardı hocam.
Marulla.
Mayo. Mayoyla ilgili bir sıkıntım vardı. Ben de o zaman çıkışta Mustafa Hoca'nın yanına.
Olur, beraber gidin. Zaten kaç kişisiniz? 2, 3. Tamam, onlarla gidebilirsin. Yakın zaten buraya. Arabayla en fazla 3-4 dakika sürer. Mayoyu bugün hallederiz. Sorun yok.
Tamam hocam. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok şu an.
Süper dostum. Semih sen ne yapıyorsun?
Hocam ben şu an her şey iyi biliyorsunuz.
Carb cycle'ını değiştirdik.
Yok.
2-0'a düştük.
2-0'dı.
3-0'dı.
Ben 3-0 2-0 yapıyordum.
Evet.
Sonra dediniz ki manyaklık yapma, 2'ye dön dediniz.
Evet.
Ben sonra 2'ye döndüm.
Tamam, şu an 2-0'ız. Bugün 0 günün mü?
Bugün 0, dün aldım. Bugün 0. Pazartesi yükleyeceğiz tekrardan.
Bugünkü formunu canlı görelim. Gerekirse sıfırları keseriz. Normale döneriz. Tamam.
Hocam çok mutlu olurum.
Bakalım.
Hıyarı da kesince tabii bir bende şey oldu tabii.
Ya biliyorsun natürelsin ve şu an fiziğin çok güzel.
Hüzün.
Size'ını kaybetmek istemiyorum ama açılman için bu gerekiyordu.
Evet. Ama başladı yani o dediğiniz kuruma evrelerini hissedebiliyorum.
Mesela kalçanda tarakları Görmen lazım eğer iyi bir form istiyorsa. Yani niye? Abi bir yarışmacının kondisyonunun oturduğunu en iyi anlayabileceğin yer kalçadaki lifler, taraklardır. Kalçan çok suluysa hala bayağı bir su oranımız yüksektir demek oluyor ki sen de yeni yeni geliyor.
Evet.
Efendim şeyler için, atletikler için çok elzem değil. Çünkü atletikçilerin formu çok daha hızlı geliyor klasikçilere ya da vücutçulara göre. Özellikle önden hazırsın mesela, sırttan hazır değilsin. Sana hep aynı şeyi söylüyordum. Çünkü birçok kişi atletikte önden hazır geziyor. Ön formu, karın formu, oblik formu hazır, sırttan suluydu. Senin sırtın çok geç açıldı mesela. Her video attığında biraz daha farklı damarlar geliyor. Yani her gün değişen bir form var ortada ve işte bazılarının kalçayla ilgili problemleri var. Açılmadığı için tuz kestiğimiz adamlar oldu. Kaç kilo düştün bugün? Dün kaçtı, bugün kaç kilomuz? Baktın mı? 800. Tuzu kestiğimiz kaçıncı gün? 2. Her gün düşmeye devam edecek. Mesela başka türlü açılmıyor. Form değişmeye başladı mı? Daha da düşecektir yarın.
Ya ben hemşireyim biliyorsunuz. Ya böyle nöbet, aynen yoğun bakım hemşiresiyim.
Evet. Sen hastanede çalışıyorsun. Sağlıkçısın.
Nöbetten çıkıyorum falan. Nöbet devam ediyor 12 saat boyunca. Sabah geliyorum. Yani tartılmak zorundayım.
Tamam.
Ama akşam işte ondan sonra falan karbı kesiyorum. Sadece protein tüketiyorum.
Tamam.
Hani tartılıyorum 79 kilo. Yani düşmem gerekiyor diyorum. Düşmüyorum. Normal kahvaltıyı falan yapıyorum. Diğer gün mesela izinliysem uyuduktan sonra o kilo düşüyor.
Düşüyor kilo.
78 oluyor.
Niye biliyor musun? İzin yapmadığın gün vücudun sulanıyor. Dinlenemediğin için, sürekli ayakta durduğun için izin yaptığın gün su kaybediyorsun.
Evet. Bu da benim çok moralimi bozdu. Hep size atıyorum böyle.
Moralini bozmasın. Gerekirse son 10 gün izin al. Eğer yapabiliyorsan bunu.
Ya onu yaptım zaten. Ayın 20'sinde izinliyim.
O zaman bizim rutinimizi etkilemeyecek. Yani şu anki durum bildiğimiz için problem yok.
Yok.
Ama bunu bilmeyip sen bana bunu söylemesen atıyorum. Zaten sürekli söylüyorsun çalıştığım için böyle yapsam olur mu, böyle yapsam olur mu diye.
Evet.
Söylemesen ben bunu çözmeyle uğraşırım. Çözemezdik belki de, anladın mı? Yani iş yüzünden olduğu çok belli.
Evet.
Uyku uyuyabiliyor musun izinli olmadığın gün?
Yok. Ya zaten gündüz 3 saat 4 saat falan uyuyorum maksimum. Gece hiç yani.
Uykuda su atıyoruz farkındaysan. O yüzden uyuyamadığında su tutuyorsun.
Evet, onu çok fark ettim hocam.
Bu çok normal.
2-3 gün izinliydim. Normalde 79,5 falan geliyordum. Şimdi izinli olduğum için 78,8 falan geliyorum böyle yani.
Daha da düşer.
Düşecek.
200'den daha fazla düşer normalde. 77'lere kadar, 78'lere kadar çok rahat düşer kilo. Sorun değil, onu ayarlarız. Senin nasıl gidiyor süreç? Sen hazır geziyorsun zaten. Çok fazla bir şeyimiz kalmadı. Biraz su kesip su yüklesek podyuma çıkarız yani. Öyle bir durumumuz var. Yağ oranımız da düşük.
İnşallah hocam.
Kendini nasıl görüyorsun?
Hocam kendimi özellikle şu son bir hafta 10 gündür güzel. Hani ayna karşısında işte fotoğraf çekilirken olsun.
Hı hı.
Sadece antrenmandan çok tat tuz keyif almıyorum.
Normal.
Sabah kardiyoları sancılı geçiyor.
Yorucu geçiyor. Ayak tabanın mı ağrıyordu senin?
Hocam ayak tabanım inanılmaz.
Değil mi? Doğru. Evet, biz Mart'a hazırlanıyoruz değil mi? Poz çalışması için geldin kardeşim sen, okeydir. Burada Mart yok değil mi başka? Herkes Eylül'e şu an. Bir kişi Mart var. Yüklemeyi merak ediyorsun, nasıl oluyor? Şu ana kadar ne yiyoruz pirinç olarak? Gene baldo yiyeceğiz kanka, değişen bir şey olmayacak. Kendi vücudunu ne kadar tanıyorsun? Daha önce hiç kirli yükleme yaptın mı? Yani şöyle bir şey var.
Evet.
Daha önce bir peak week haftası yaparsın. Bir yarış öncesi yarışma gibi bir yükleme yaparsın. Bu sende su tutar mı tutmaz mı? Yarıyor mu yaramıyor mu bunu görürsün. Bunu yapmadığın sürece kimse sana kirli yükleme yaptıramaz. Bu riske giremezsin. Niye biliyor musun? Kirli yükleme yapınca daha mı büyük çıkacağım podyuma?
Daha mı kuru çıkacağım podyuma bilmiyorum. Ama temiz yükleme yaptığında daha garanti bir yol mudur? Evet, daha garanti bir yoldur. Şu an bilmediğin bir şeyi denemeyin için riske alır mısın? Bunca yarış hazırlığını çöpe atma gibi bir konum var söz konusu. Sulu çıkacaksın podyuma ama kirli yüklemek istiyor canım. Niye? Hamburgeri özledin. Bu kafada olursan kaybedersin. Çünkü şöyle bir şey var. Hayatım boyunca bir kere kirli yükleme yaptım. Birinci oldum ama sulu çıktım podyuma. Çok bariz. Çünkü benden daha iyisi yoktu orada ve sulu çıkmama rağmen birinci oldum Rusya'da. Şunu demeye çalışıyorum. Hiç kirli yükleme yapmadım. Niye? Bunca ay pirinç yemişsin. Son yükleme gününde burger yiyorsun. Sence bir saçma değil mi? Yani bir yanlışlık yok mu ortada?
Evet, saçma geliyor zaten ama merak ettim.
Vücudun alıştığı şeyi çıkartıp bir anda bunu ye der gibi değil mi? Bu farklı ve yarayıp yaramayacağını bilmediğin bir şey yapıyorsun. Bu doğru değil. O yüzden birçok yurt dışındaki yarışmacı, belki Türkiye'deki yarışmacılar kirli yükleme yapıyor. Ama adam kendini tanıyor. Sen kendini tanımıyorsun. Veya seninle şöyle bir şey yapmış olsaydık yaparız derdim. 2 ay var.
Anladım.
Formumuz çok iyi. Hadi bir peak week yapalım. Deneyelim. O zaman derim ki sana tamam biz kirli yükleyebiliriz. Bazılarınızın genetiği çok kuru, sulanmıyor. Bundan dolayı kirli yükleme yapılabilir. Hamburger değer, pizza değer. Hatta 3 gün öncesinde yükleme yapabilir. Ama ben bu riski göze almam. Temizciyimdir. Temiz gitmek lazım. Çünkü bunun seni sulandırma ihtimali çok düşük. Garantici yol. Ve sen yarıştan sonra git istediğin hamburgeri ye. Ve şu hissiyata da kapılacaksındır. Yarıştan bir gün sonraki pump hissiyatı, formum keşke yarışta olsaydı gibi bir hissiyat olacak. Bütün yarışmacılarda olur bu. Alakası yok. İyi bir yükleme yapıldıysa podyuma nasıl çıkacaksan yarıştan sonra diyet bozduğun için şeker, yağ, sodyum her şey vücuda giriyor. Aşırı dolu ve büyük hissediyorsun. Ama sulusun. Tamam, yani iyi bir doluluk var ve bunu podyuma taşıyamamış gibi hissedeceksin. Ama o sululukla podyuma çıksaydın gene derece alamayacaksın. Yani olay podyuma kuru ve dolu çıkmak. Aşırı dolu veya sulu çıkmamaya çalışmak. O yüzden demek istediğim şey kirli yükleme bana göre bir sistem değil ve benim dediğimin dışında yükleme yapanın zaten yüklemesine karışmayacağım. Kirli yüklemeci değilim. O yüzden riske de girmem. Benden sonra olur da hazırlık yaparsan bir kirli yükleme denemesi yapmalısın. Mesela şu an bir ay var ya, denenebilir.
Evet.
Ama şu an buna gerek yok. Form zaten her hafta değişiyor. İş yüzünden değişiyor. Su tutuyorsun falan. Hani bunları açtıktan sonra bunu yapmak daha doğru olur. Evet beyler, var mı başka soru sormak isteyen? Başlayalım mı poz çalışmasına yavaş yavaş? Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu yani Veet'in tüy dökücüsü. Ben buradan Veet'e sallamıyorum ama bazı kişilerde alerjik reaksiyon yapıyor. Mesela Soner de kullanmış ama Soner Veet'in tüy dökücüsünü kullanmamış. O da onda alerji yapmış. Emre'nin koltuk altı kötü durumda. Diğerinde de var ama o kadar değil. Bir de acıyor bu kanlı manlı. Yani oraya bakım yap, Silverdin ya da Bepantol gibi yara iyileştirici kremler sür, toparlasın. Kötü olmuş. Şu an içinde gerekirse bir daha tüy dökücü kremle alma. Bir hafta 10 gün sonra biraz uzadıktan sonra başka bir deneme yapalım. Tamam. Evet beyler, şimdi az çok pozlara hakimiz. Geçenki çalışmadan da veya şu ana kadar çalışmamızdan da sırayla birinci pozumuzdan başlıyoruz. Önden normal duruş göreyim beyler. Vakumdasın. Vakum yapabiliyorsak vakumlu verelim. Çok güzel duruyor vakum bu arada. Seni düzelteceğim. Pozda kalmana gerek yok. Düzelteceğim. Kollar çok mu yukarıda? Şimdi bacaklarımızı çok açmayalım arasını. İki iç bacağımız. Şimdi poza tekrardan gir.
Çok daha güzel oldu. Bacaklarını çok açtığında kötü gözüküyor. Biraz birleşik yapıp arasının değmesine yakın bir mesafe ayarlasak yeterli olacak. Çok güzel. Evet. Vakum yapabiliyor muyuz? Bence vakumda kalmasın. Göbek dışarıda daha kötü duruyor. Yani karın bölgemiz, tamam mı? Vakumda kalalım. Bacaklar sık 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 sık. Bacakları sıkarken vakumu kaybediyorsun. Boşalt, bir daha verelim. At geri. Aç. Hayır. Çok yukarıda açtım ve küçücük kaldılar. Bizim önden koltuk altı pozumuzu düzeltmemiz lazım. Vakumdasın. Koltuk altını açtıktan sonra bir tık öne yat. Çünkü hakemler sana nereden bakıyor? Bir tık aşağıdan bakıyor. İkinci pozdayız. Hadi kafanızı buraya verin. Önden serbest duruş. Önden koltuk altı. Haydi. Biraz açmanız lazım aranızı. Aç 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 aç. Evet. Eşit vermeye çalış. Çok güzel. Bu pozda da vakumda kalabilirsin. Vakumlu yapabilirsin bu pozu da. Belin daha ince duracaktır.
Girelim poza hep birlikte tabii. Bak kalçam içeride, çizgileri aldım. Lower back'teki Christmas tree'yi. Şimdi poza girerken kalçayı dışarıya çıkartıyorum. Lower back'leri iyice kabarttım şu anda. Bu kadar. Olay bu yani. Çok iyi. Sağa dönelim tekrar. Evet. Bak deri katlanıyor. Görüyor musun? O deriyi avucunun içine. Heh, bak şu an nasıl güzel oldu. Şimdi dönelim sağa. Dediğim şekilde olsun. Nefes kontrolünü yaptım. Karnı boşalttım. Oturttum, döndüm. Çok iyi baştaki arkadaş. Biraz daha şuranı düzelt. Aynen. Güzel. Tamam. Sağa dönelim. Bir dakika bak şimdi. Bu poza girerken önce başta yaptığın hareketi yaparken kalçanı içeride tut. Öyle yap, tamam mı? Kalça içerideyken çek. Sonra sırtını açarken kalçayı dışarı çıkarıp yaslan arkana. Aynen. Pozdayken şu an herhangi birinizde sorun yok. Tekrar sağa dönelim. Karnının şişeni görmeyeyim. Obliklerden deriyi iyice gerdim aşağıya doğru. Derimin katlandığını da görmeyeyim burada. Çok güzel. Son tur önden hiç karışmıyorum en sona kadar. Başlayalım. Önden serbest duruş. Normal duruş pardon. Güzel. Poza girdiğim an kaldım abi. Hiçbir yerimde kıpırdama yok. Sadece yüzüm tebessüm ediyor. Nefes alıp verdiğimi bile belli etmiyor. Eğer çok zorlanırsam, nefesim kesilirse tekrardan nefes alıp boşaltıp gülümserken diye nefesimi hafifçe boşaltıp tekrar poza girebilirim. Şimdi dönelim sağa. Karnımı saklıyorum. Midemi şişirmeden döndüm, bastım. Çok güzel. Bir de şimdi bu pozda da şöyle durduğum zaman elim ne kadar kalçamın değil de Adonis diye ifade ettiğim kas grubunun üstünde olursa üst çatım o kadar dar gözükür. Ama elimi ne kadar çok kalçamın üstüne alırsam, bu kolumu da biraz da öne taşırsam üstüm daha geniş gözükür, değil mi yani? Bak şuradaki deriyi tutup kalçanın üstüne doğru bastırıyorum. Elim aslında kalçamın üstünde. Çok güzel. Obliğimde sıktım. Biraz üstüne oturdum kaldım. Bak ne kadar güzel gözüküyor şimdi. Müthiş. Dönelim sağa. Sırtta detayları gösterirken kalçam içeride. Çok güzel. Bravo. Şimdi çok iyi oldu. En soldaki arkadaş. Bravo beyler.
Evet. Yandan göğüs alabilir miyim böyle?
Çok güzel. Kalçayı arka bacağı sıkmayı unutma. Kalçanı sık, sık kalçayı. Sıkılı mı şu an kalça? <laughs> Tamam. Sudan dolayı belli olmuyor. Tamam. Bozmayın pozu ya. Bir 10 saniye 15 saniye pozda kalın ya. Gayet güzel. Bunu biraz arkaya almayı dene. Omuzunu. Evet. Şunu bir tık yukarıdan. Bir daha ver pozu. Heh. Canını yediğim. Çok güzel. Şişir bunu. Aferin sana. Oblikleri sık sık sık. Heh. Bu. Çok güzel. Aferin. Çok güzel. Oblikleri unutmadın. Arka omuz biraz geri. Geri, geri, geri. Evet. Bunu biraz daha öne al. Arkadan itmelisin. Hayır, hayır. Baştan ver pozu. Heh. Arkadan göğüs itiyorsun. Dışarı çıkartıp oblikleri ver. Evet. Dön. Arka bacak, kalça. Güzel. Dön. Burayı boşalt. Evet. Çok güzel. Şimdi dön az daha. Bir tık düzelteceğim. Burada çok mu arkaya yatıyoruz acaba? Pozun çok güzel. Bak poz çok güzel. Hiçbir sorun yok. Kal.
Çekerken de kürek kemiklerini içeri doğru kapat.
Geç, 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 geç. Oğlum bele bak. Görüyor musun? Maşallah çok güzel. Çok güzel Enis. Geç sıkmaya. Süpersin. Vakumu bırak, poza geç. Çok güzel. Bir sağ bir sol şeklinde. Çok güzel. Vakumla başladık. Harika. Şimdi öne doğru gel. Most muscular. Evet. Bacaklar bir tık önde. Süper. Çok yukarı alma. Şimdi o zaman bozmadan tık tık poz değiştireceğiz. Ha? Ha şimdi. Artık oturmayalım, sonra rutine geçelim. <coughs> Çok yormayalım sizi. Hadi önce sağa dönüş çeyreklerle başlayalım. Önce önden normal duruş. Bu. Öndesin. Sık burayı. Evet beyler. Önden normal duruşa geldik. Önden koltuk altı. Hızlı geçeceğiz. Hata yapmadan. Enis çok güzel. Bir tık öne veriyoruz. Şöyle bir geri alsana kendini. Kalmayı dene Mehmet. Vakumla baştan ver pozu. Dostum çok yukarıdan alıyorsun ya. Bir de aşağıdan alsana. Arka omuz biraz daha geri. Süpersin böyle. Kalça arka bacak okey. Çok güzel. Oblikler. Sık obliği. Evet. Burayı gevşetmiyorsun. Orada öyle. Kalça arka omuz gerideyken burayı sıkmayı unutmuyorsun. Tamam mı? Hafif dön. Süpersin. Ver bir daha. Biraz da o tarafa dön.
Süpersin. Tamamdır. İkinizin pozu da okey. Evet, bak burada arka bacak detayın çok iyi. Bunu böyle verelim, tamam. Çok güzel, çok güzel. 5 saniye daha kal, bırak. Enis, yumruklar içe. Bunlar öne, geri at.
Hep aynaya bakarak çalışmışsın. Önden, sağdan, soldan bütün pozlarını aynaya vermişsin. Niye biliyor musun? Önden pozunun hepsi komple değişti. Bu bambaşka biri. Aynaya bakıp poz veren kişi başka biri. Çeyrek pozlarda da aynaya bakıp poz veren başka biri. Şu anki başka biri. Aynaya verdiğinin aynısını ver. Özellikle yarışa doğru aynayı bırakın zaten. Al nefesini, boşalt, karnı oturt. Müthiş.
Bunu yapıştırdığında bacağım genişledi mi? Büyüdü mü? Büyüdü. Yukarı kaldır. Bak yukarı kalk dediğinde omuzu değil, ellerini yukarı kaldır. Evet. Şimdi oldu. Hafifçe dön. Bu. Pozda hiçbir sorun yok. Öndesin. Yüksel. Bunu geri al. Geri al. Bu. Hafif hafif dik dur. Bunu da çok sıktın ve küçüldün. Aç. Çok güzel. Obliği sık. Sırttan double biceps pozlarımızı verelim. Sonra herkesi rutine alacağız değil mi Ali? Orası okey galiba. Tamamdır. Bundayız. Kal. Evet arkadaşlar, bugünkü poz çalışmamızın sonuna geldik. Artık yarışmamıza bir ay kaldı. Ve formlar hemen hemen %70, %80 durumunda. Büyük bir ihtimal hepsi istediğimiz gibi giderse süreç çok daha iyi çıkacaklar. Şu an biz süreci iyi görüyoruz, güzel görüyoruz. Videonun sonuna geldik. Bizi tekrardan salonunda ağırladığı için Halil Bakırcı'ya ve eşine buradan teşekkür ederiz. HB Spor Center'daydık. Gene geçen poz çalışmalarında olduğu gibi bu spor salonunda poz çalışmalarımızı yaptık. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Biraz enerjim düştü, pilim bitti. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Buradan şimdiden bütün yarışmacılarımıza başarılar diliyorum. Türkiye Şampiyonası'nda yarışacak bütün yarışmacı arkadaşlarımıza. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.